SekülerDemokrasi ve IQ. Ortalama zeka önemli mi? Demokrasi, karmaşık ve hassas bir sistemdir. Tıpkı bir orkestra gibi, farklı enstrümanların uyumlu bir şekilde çalması gerekir. Bu enstrümanlardan biri de kuşkusuz zekadır. Peki, seküler demokrasinin sorunsuz işleyebilmesi için gerekli ortalama IQ seviyesi nedir? Bu sorunun cevabı, tek bir sayıdan öte, birçok faktörün karmaşık etkileşiminde yatmaktadır. IQ'nun rolü. IQ testleri, bilişsel yeteneğimizi ölçmek için kullanılan araçlardır. Mantıksal düşünme, problem çözme, soyut kavramları anlama gibi alanlarda bize bilgi verir. Daha yüksek IQ'ya sahip bireylerin siyasi konuları daha iyi kavradığı, farklı bakış açılarını değerlendirebildiği ve rasyonel kararlar verebildiği genel bir kabul görmektedir. Araştırma bulguları. Farklı araştırmalar, ortalama IQ ve demokrasinin işleyişi arasındaki ilişkiye dair çelişkili bulgular sunmaktadır. Bazı araştırmalar, daha yüksek ortalama IQ'ya sahip ülkelerde demokrasinin daha istikrarlı olduğunu gösterirken, diğerleri eğitim seviyesi, gelir eşitsizliği ve siyasi katılım gibi faktörlerin daha önemli olduğunu vurgulamaktadır. Global örnekler. Japonya. Dünyanın en yüksek IQ ortalamalarından birine sahip olan Japonya, köklü bir demokrasiye sahiptir. Eğitime verilen önem ve siyasi kültürün istikrarında bu durumun payı büyüktür. Hindistan. Dünyanın en kalabalık demokrasisi olan Hindistan'da ise ortalama IQ seviyesi daha düşüktür. Buna rağmen, Hindistan demokrasisi, birçok zorluğa rağmen ayakta kalmayı başarmıştır. Bu durum, siyasi katılımın yüksek olması ve farklı inançlara ve etnik kökenlere saygı gösterilmesi gibi faktörlere bağlanabilir. Amerika Birleşik Devletleri. IQ ortalaması ve siyasi istikrar açısından ortalama bir konumda bulunan ABD, son yıllarda artan kutuplaşma ve siyasi gerilim gibi sorunlarla karşı karşıyadır. Bu durum, demokrasinin kırılganlığını ve sadece IQ'nun yeterli olmadığını göstermektedir. Seküler demokrasinin işleyişi için tek bir faktöre indirgenemeyecek karmaşık bir denklem söz konusudur. Ortalama IQ, bu denklemin önemli bir parçası olsa da, eğitim seviyesi, gelir eşitsizliği, siyasi katılım, yasal çerçeve ve sosyal faktörler gibi unsurlar da en az IQ kadar önemlidir. Güçlü ve sürdürülebilir bir demokrasi inşa etmek için tüm bu faktörlerin geliştirilmesine odaklanmak ve farklı görüşlere saygı gösteren bir siyasi kültür oluşturmak hayati önem taşımaktadır. Unutulmamalıdır ki, demokrasi sadece oy vermekle sınırlı değildir. Aynı zamanda aktif katılım, sorgulama, eleştirel düşünme ve farklı görüşlere saygı göstermeyi de gerektirir.